Merhaba arkadaşlar. Çalışkan Yayınları online sınav sistemine nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bulutokul nokta net adresine gitmemiz gerekiyor. Bu adrese gittikten sonra sağ tarafta bulunan Çalışkan logosunun altındaki online sınav sistemine giriş butonuna tıklamanız gerekiyor. Tekrar sizi farklı bir ekrana yönlendiriyor. Buradan öğrenci giriş butonuna tıklıyorsunuz. Bu butona tıkladıktan sonra bu ekranda en üst kısımda sınıf seviyenizi seçiyorsunuz. Daha sonra kurumunuzun bulunduğu ili seçiyorsunuz. Ve kurum adınızın ilk üç harfini yazarak kurumunuzu buluyorsunuz. Bu kısma da öğrenci numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra giriş butonuna tıklıyorsunuz. Giriş butonuna tıkladıktan sonra bu kısımda bilgileriniz yer alıyor. Gri renkli olan sınavlar, e, sınav katılım tarihini kaçırdığınız sınavlardır. Mavi renk ile görünen sınavlar, sınavlara girmişsiniz, sınavları bitirmişsiniz ve şu an sonucunuzu görebileceğiniz sınavlardır. Ben şu an sekizinci sınıf Online Neon C D S iki sınavının sözeline girdim. Şimdi de sayısalına gireceğim. Başla butonuna tıklayarak başlıyorum. Birinci soruyu A yapıyorum. onuncu soruya geliyorum. onuncu soruyu da A yapıyorum. Daha sonrasında fene geçmek istiyorum. Fenin de yine aynı şekilde birinci sorusu ve on ikinci sorusunu yapıyorum. Daha sonra sağ üstte bulunan sınavı bitir butonuna tıklıyorum. Uyarı, uyarı metni geliyor bu kısımda. Sınavı bitirmek istiyor musunuz? Sınavı bitirdiğinizde tekrar başlatamazsınız diyor. Eğer bütün cevapları doğru girdiğinizden eminseniz evet bitir diyorsunuz. Evet bitir dedikten sonra sayısal ve sözel oturumu bitirdiğiniz için bu kısımda e, puanınız görünecek. Aynı şekilde alt kısımda e, analizci olarak da e, cevaplarınızı görebiliyorsunuz. Yaptığınız doğruları, yanlışları, netinizi vesaire. Yine bu kısımda öğrenci netlerinin ortalama ile kıyaslanması, öğrenci puanlarının kıyaslanması, Türkiye geneli kaçıncı olduğunuz vesaire vesaire.